Fatih Altaylı bütün teamüllerin dışına çıkılarak tahliye edilmedi. Fatih Altaylı'nın Cumhurbaşkanı'nı tehdit etmediğini herkes ama herkes, sokaktaki çocuklar bile biliyor. Buna rağmen dört sene iki ay cezaya çarptırıldı. Çünkü bu ülkede muhalif isen ikinci sınıf vatandaş, Türkiye'nin zencisisin demektir. P K K'lı teröristlerin tahliye edildiği bir Türkiye'de Fatih Altaylı kaçma şüphesiyle tahliye edilmedi. Fatih Altaylı'yı otuz yılı aşkın bir süreden beri tanırım. Fatih Altaylı kaçacak bir adam değildir. İstese Londra'da veya Florida'da yaşayabilirdi ama bir siyasi ikbal beklentisinin içinde olmadan ülkesinde kaldı ve demokrasi mücadelesi verdi. Bundan dolayı da şu anda haksız yere hapis cezasına çarptırılmış durumda Silivri cezaevinde, zindanda kalmaya devam ediyor. Bu karar bir kez daha Türkiye'nin Adalet Bakanı ne derse desin bir hukuk devleti olmadığını ortaya koymuştur.